Hey sen bu videoya girdin ve izlemeden beğendin değil mi? Sen var ya sen, sen mükemmel bir insansın. Gel seni bir öpeyim. Öyle yaptıysanız helal olsun. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Outlast'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim.
Şimdi
Başlayalım hemen. En son burada kalmıştık. Şuradan merdivenlerden çıkmıştık. Murkoff şirketi. Burada bir asansör var ama baktım videodan önce anahtar istiyor. Bu kaçıncı nesil a**ayım? Milattan önce asansör. Anahtarla asansör mü çalışır ya? Buradan gideceğiz. Tek kapı bu. Oo, mutfak. En sevdiğim. Şöyle bir yerleşeyim. Evet, bu videoya sizlerden artı açın lan abi gerizekalılar. Bu videoya sizlerden bin beğeni bekliyorum. Merhaba abi. Pardon. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam baba.
Özlediniz bu efekti değil mi? Şimdi gidelim bakalım şuradan. Acaba oyunun sonu ne zaman geliyor ya? Ben hiç hatırlamıyorum. Ha, şuradan gidecektik. Acaba bu bölümde bitirebilmiş, bitirebilir mi? Çıksana çocuğu. Acaba bu bölümde Outlast'ı bitirebilir miyiz? Yani eğer başlıkta final yazıyorsa bitirebilmişimdir. Yazmıyorsa bitirememişimdir. Daha çünkü oyunun bitmesine çok var. Oğlum aynı yer değil mi burası anasını satayım? Buradan mı gideceğiz? Yapacağınız oyunu s*** ha. Ha, buradan gidecekmişiz. Lan niye söylemiyorsun gerizekalı? Hemen gidelim. Abi ne yapıyorsun burada? Ne izliyorsun lan çakal?
Klik klik bum ne yapan be yarrak. Susan oğlum Ersin haslen kanak.
<laughs> Oğlum bayılıyorum şöyle efektler yapmaya ya. Ya nereden gideceğim? Ha, buradan gidiyormuşuz. Aa, sen ne yapıyorsun abi? Bunların hepsi şu anda dua ediyor galiba. Neyse bölmeyelim dualarını. Dın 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 dın. Oha anasını satayım, bir sürü kapı var. Ben şimdi nereden gideceğim? Ananı. Oğlum korktum ya. Kesin ilk baştaki kapıdan gideceğiz değil mi? Aha buradan. Oyda. Abi şu atmosfere bak. Haç işareti falan var. Neyse gidelim. Kilise sesleri falan geliyor. <laughs> Bu oyun çok dehşet arkadaşlar. Yani bu oyunu tek başınıza bitirdiyseniz veya bitirenler varsa yani sizi tebrik etmek istiyorum. Ayda çıplak dayılar, hiç bakmayalım bile. Aa, Peder Martin. La bu kendini yakıyordu değil mi?
Am I ready? You are. We will join the Walrider in just a
Burada bize açıklama yapıyor işte, asansörü tamir ettim, gidebilirsin falan diyor. Ve kendini yakacak. Burayı izlemeyelim ya. Çok boşa zaman kaybı. Tamam, açamıyoruz. Bunu mecbur izleyeceğiz.
And here it is.
İşte bir şeyler anlatıyor. Buralar çok önemli değil. Zaten bir önceki YouTuber'lardan izlediyseniz bilirsiniz buraları.
The elevator. It will take you to
Asansörü tamir ettim diyor. Kendine çok iyi bak, hakkını helal et falan diyor. <laughs> Şimdi yap oğlum diyor. Hayır peder, yakma kendini. Yakma. Yapma bunu peder. <laughs>
Ah yanıyor yanıyorum.
Ananı s**eyim seni. The elevator will take you to my main exit. Tamam, açın kapıyı. Açın lan. Alt taraftan bakamıyorum size. Aa, buradaki özürlü gitmiş.
Bugün bu oyunu bitireceğiz.
Bugün Outlast'i bitireceğiz.
İsterse bir saat sürsün.
İsterse kırk dakika bitireceğiz bu oyunu. O yüzden hızlıca oynayalım. Gel lan özürlü ananı sen ha, gel lan. Hı, öyle bakarsın işte. Ne vuruyorsun lan? Tamam kaç. Hop fake. Aa öldüm. Onun geldiği yerden gideceğiz büyük ihtimal. Öyle oyunda öyle bir çakallık var. Canavarın geldiği yerden gidiyorsunuz. Gel. Gelme üstüme bir sol beni. Sen de ritme kaptır kendini. Aa kameram bozuldu ananı s- Kaç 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 kaç. Nereden gideceğim? Aa doğru buldum yolu. Abi şuradan izin ver çıkayım. Öyle baga girersin çocuğu. Sonra Görkem niye küfür ediyorsun? Neyse bugün bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Asansörümüze binelim. Uhu. Evet yine Doktor Trigger falan çıkmayacak değil mi? Hatırlayanların gözleri yaşlı. Gidiyoruz özgürlüğe. Evet geldik. Oyunun ilk başındaki yer, bak kapı da açık. Aga şimdi hatırladım ya. Oğlum bu bizi yer altına sok gönderiyordu değil mi? Peder senin yapacağın asansörü s- nerelere getirdi bizi ya? Başka çıkış yolu bul diyor ya. Ya peder senin var ya ben yapacağın işi bu ne ya? Peder bizi nerelere getirdi? Ay oyun dondu. Ya abi çok detaylı araştırmayacağım ya. Bağırsak bağırsak var. Neyini de inceleyeceğim. Oyunu hızlıca bitireceğim ya. Hiç uğraşamam. Whistleblower sorusu gelecek büyük ihtimal oynayacak mısın diye. Bu oyunun devamı Whistleblower var bir de arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa ki biliyorsunuzdur. Çekeceğim tabii ki de. O da en yakın zamanda gelecek. İlerleyelim bakalım. Dındırın dındırın dındın. Hiç buralara girmeyeceğim. Bağırsak bağırsak dolu. Delivery exit. Evet oyun çok vahşet. Ve şu anda yavaş yavaş oyunun finalini hatırlıyorum ama söylemeyeceğim. Buradan mı gidiyorduk? Random gidiyorum. Morphogen Engine. Yok buradan gitmiyormuşuz. Açın lan. Hop. Dındırın dındırın dındın dındırın dındırın dındın dındırın dındırın. Aç burası değil, karşıdan gideceğiz. Yerin altına götürdü peder bizi var ya. Ne oluyor lan? Ananı s**, bu ne? Ya. Ya Walrider geldi.
Walrider yapacağın iş mi ya? Ya gelme ya. Gelme Walrider, gelme. Oğlum çok korkunç. Toz duman gibi ya. Ay. Bir sen eksiktin geri zekalı ya. Işığımın şarjı bitiyor. Walrider öküzü öldürüyor. Öldür, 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 öldür. Vur lan onu duvara Walrider. Bravo kardeşim. Öldür. Öldü. Bu arada dipnot geçmek istiyorum. Gitgide ışığımın pili azalıyor, yüzüm karanlık oluyor. Kusura bakmayın. Finalde de olmaz ki bu ya. Büyük ihtimal final bu, evet. Hemen gidelim oyunu bitirelim. Eee bizi buraya kapattılar. Abicim ya video net sarı dolar yiyecek ya. I know, I know. I am supposed to be dead. No, no luck. I am older than seen. But somehow. The on... Okuyordum çocuğu. Tamam İngilizcem kötü. Ya dayıcım sen ne anlatıyorsun ya? Hasta mısın nesin? Belli hasta oldun. Ay kameram yine bozuldu. Ya buralar çok gereksiz yerler ya. M on altı A dört değil mi? Öyleydi. M on altı A dörttü. Baksana adam asker nasıl ölmüş ya. Bu oyun gerçekten. Bir de bak bu oyunda detaylı bir şey var. Kana basıyorum ya bak şimdi gittiğim yerler kan olacak. Wow. Tamam yeter konuştun geri zekalı, aç şu kapıyı. Evet açtım. Yeni bir görev verdi. Main laboratuvardan Billy'yi falan bul dedi. Hemen gidip bulalım. Hallederim şu işleri. Nay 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 nay. Ya kameramın ışığı bitti ya. Of. Vallahi sağa sola bakamam ya. Dümdüz ilerleyeceğim. Zaten video maksimum bir saat video çekebilirim. Çok şu anda offside bir şekilde videoya girdim ama umarım bitirebiliriz oyunu. Ya yine mi geliyor bu? Bıktım artık, usandım bundan ya. Ya bitmiyor, peşimize düşenler bitmiyor ya. Au! Gelme abi. Nereden gideceğim? Tamam buradan gideceğiz. Hala peşimde şu anda yalnız. Kaç. Ay darin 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 ay. Kameramın ışığı bitiyor. Ya gelme artık, bir sal beni çocuğu musun nesin ya? Bir salmadı peşimi ya. Kamera karardı ya. La kamera kalitesi düştü ya. Arkadaşlar üzülerekten odanın ışığını açtım. <laughs> Ne oldu lan gerizekalı. Buna da bir müzik verin. Tamam yanlış müzik verdiniz. Önümdeki ışığın pili bittiğinden dolayı odanın ışığını açmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın, karanlıkta oynayamayacağım. Çok kötü görüntü oluyor çünkü. Açın lan. Açın hadi, işim gücüm yok, sizle mi uğraşacağım ben? Hop.
La parmağım. Benim beş tane parmağım yok ki. Doktor Trager kesmişti parmağımı. Evet, bunu canlandıracağız. O zaman haydi canlandıralım. Aa, yedek kamera al al, kırılmıştı. Hayda, kilitli. Nereden gideceğim şimdi ben? Ay, adam öldü. Selamünaleyküm. Buradan gideceğim o zaman. Yani bugün oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Kaçışı yok. Bu bölümde oyun bitecek. Ee, yine midem bulandı. Keşke karanlıkta oynasam ya. Böyle zevki çıkmıyor. Ha, şu vanayı çevireceğiz aynen. Hemen gidelim çevirelim. İşlerimizi halledelim. Oyundan da s**tir olup gidelim. Hızlı hızlı oynuyorum, kusura bakmayın. Yani sıkıcı bir video oluşturmak istemiyorum. Şuna bak, bir vana açacağız anasını iki saat şey yapıyoruz. Atlayamıyoruz buradan. Garip garip sesler geliyor ama. Aa, içeri girebiliyormuşuz lan. Yine mi Walrider geliyor? La bıktım usandım. Nereden geliyor bu sefer? Aman boş verin, kaçalım. Sorma sahip, şimdi nereye gideceğim acaba ben? Aa, oraya gideceğim, okey. Tamam, direkt gördüm, karşıdaymış. Orası kilitliydi ya. Hala peşimde galiba, müzik çalmaya devam ediyor. Geç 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 geç. Geç bakalım. Açın. Aa, hızlı açmadı. Oha anasını satayım. Tepeye kadar mı çıkacağım? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bir. Birinci kat oldu. İkiye doğru gidiyorum. İkinci kat oldu. Görkem üçe doğru koşuyor. Üçüncü kat. Oha. Allah'tan oyunda yorulma falan yok. Yok. Outlast ikide vardı. Hayda. Kaç kat oldu lan? Sayamıyorum. Siz yorumlarda. Has. Oh. Tamam, atladık. Tamam, buraya da gelemez herhalde Walrider. Gerçi ruh gibi lan. Gelebilir. Geliyormuş evet. Hayır. Gelme. Oh. Gördünüz mü lan, direkt arkamdaydı. <laughs> Allah senin belanı versin. Ömrümüz merdiven çıkmakla geçiyor. Şu anda tüm sistemleri devre dışı bıraktık. Ve o pıs, elle basılan yer var ya, onu basıyoruz ve bitiriyoruz. Yine Walrider peşimize düşecek değil mi? Hadi hayırlısı, bismillahirrahmanirrahim. Hadi koçum hadi. Neydi senin ismi? Chris. Neydi lan bunun ismi? Oğlum atlayamadım zannettim ya. Walrider bizi...
Tamam eyvallah ya, o kadar kat, on kat mı on iki kat mı inmekten iyidir. <laughs> Tamam biraz canımızı götürdü şerefsiz ama yine de iyi oldu. Koş oğlum koş, geliyor koş. Hadi koçum hadi. Neydi bunun ismi ya? Vale'ın bunun ismi neydi? Ha, Miles Upshur. Hadi Miles, hadi Miles. Bas oğlum. İşte hallettik. Billy. Fanusun içindeki adamın ismi Billy. Yine mi Walrider geldi? La bıktım senden, bıktım ya. Müziği verin. Yeter bu kadar. Şaka maka. Madafaka yani. İçimize girdi. Walrider içimize girdi. Allah senin bin türlü belanı versin. Şerefsiz. İyice sakat olduk. Parmağımızı kestiler. Gelen geçenden posta yedik. Walrider içimize girdi. Yeni görev get out diyor. Buradan mı gideceğim? Evet. Hayır. Canlan Miles. Canlanmalısın. Canlan koçum. Sen pes etmeyen hırslı bir gazetecisin. Bu akıl hastanesine kimse gelemedi ama sen...
Geldim.
Evet, kral adamsın. Tamam biraz sakat kaldın ama yani. Hadi be koçum. Hadi be. Bitiriyoruz bugün oyunu. Bitiriyoruz. Aga be. Tüylerim diken diken oldu. Yani beşinci bölümde finali bitirdik. Oyunu bitirdik. Duygulandım. Bundan tam beş altı yıl önce ilk defa kendi başıma bitirmiştim oyunu ve gerçekten o çocukken çok korkmuştum. Şimdi çok istediğiniz için Outlast'i çektim. Güzel bir seri. <laughs> Ağlayacağım şu anda gerçekten. Duygulandım. Yıllardır. Yıllar geçmesine rağmen evet, SWAT'lar, askerler maalesef bizi öldürüyor. İzliyoruz. You have become the host.
Become the host.
Final Outlast one Final. Evet, bu güzel Outlast yolculuğunda beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Outlast'in devamı Whistleblower çok yakında.
Görkem Karaaslan'da.